Çok yaygın bilinen bir, bir gerçeği hatırlatmak isterim. E, Aleviler buna o kadar hazırlar ki bazen e, yani e, yanlış kullandığımız ya da yanlış anladığımız bir kavramın üzerinde bile kitaplar yazabilecek kadar bir inancız. Örneğin işte bu on dört bin yıl gezdim pervanelikte sözünden yola çıkarak kitaplar yazıldı. Ne tartışmalar yapıldı on dört bin yıllık inanç. Sonra Sıtkı Baba'nın aslında bunun on dört yıl dediğini öğrendiğimizde yapma ya dedik. Yani on dört yıl ne, on dört bin yıl ne dedik. Ama biz on dört bin yıla hazırdık, kendimizi hazır hissetmiştik ve bunun üzerine kitaplar yazdık. Bunun üzerine tartışmalar yaptık. O yüzdendir Göbekli Tepe'ye vurgu yapmamız. Bakın işte dediğimiz çıktı. on dört bin yıl önce işte oradaydık e, diyen bir yaklaşımımız var. Ben bu anlamda kötü niyetli olmamak kaydıyla tartışmalara evet diyorum ama tartışmaların zamanlama açısından, zamanlaması açısından e, yine hepsini kapsamadan söylüyorum. Hepsini e, yani bu işin içine, torbanın içine katmadan söylüyorum. Ama tırnak içinde yine söylüyorum, tartışmanın zamanlaması çok tehlikeli. Bu zamanlama tam da devletin Alevi Bektaşi Kültür Cemevi Başkanlığı üzerinden yöneldiği, tam da yeniden Cem Vakfı ve türevleriyle barıştığı, onlara yeniden kucak açtığı, onlarla toplantılar yaptığı ve tam da onların cemevlerinin e, binlerce insan tarafından doldurulduğu günlerde bu tartışmanın yapılması ve aslında bizim tabanımız olan, bizim etki alanımızda olan, bizi dinleyen, bizi bizi sayan dostlarımızın, canlarımızın canını sıkıp, onları bir anlamıyla kızdırıp, küstürüp, kırıp, kırıp başka yerlere kanalize olmasını sağlayacak bir tartışma zemininin zamanlamasının doğru olmadığını düşünüyorum. Bu biçimiyle bugün sizin yaptığınız çok değerli. Bunu çoğaltmak lazım, artırmak lazım, ikna etmek lazım. Ama her gün cemevlerimize gelen, bizimle muhabbet eden, gerçeği arayan, gerçeği ara, birlikte aradığımız canlarımıza, onların kutsiyetleri üzerinden, onların kutsalları üzerinden hakaretler edip onları buralardan uzaklaştırmanın ne Aleviliğe ne Alevilere hiçbir faydası olmadığını söylemek isterim. Efendim, şaşalı sofralarda, iftar sofralarında e, oruç açılıyor iddiası. Böyle bir şey yok. Şaşalı sofralarımız yok. Evet, plastik tabaklarda içine et bile konulmamış bir avuç lokmayı, canların getirdiği lokmayı birlikte paylaştığımız, ardından da sohbet ettiğimiz ortamlar. Bu sohbeti edeceğimiz ortamları her zaman yaratma şansımız olmadığına göre bu insanlara ne işiniz var cemevlerinde, ne işiniz var o sofralarda demenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Bu batınlıkla ilgili kısmın aslında Bedri Hocam e, anlattı, özetledi. E, çok söylenebilecek sözleri olduğunu düşünüyorum. E, ama çok dikkatli e, konuşmaya çalışıyorum. Çünkü buradaki sözlerimizin üzerine de sayfalar dolusu yazılar yazılacak. Çünkü o yazıları yazan arkadaşlarımızın başka işleri yok çünkü. Yani örneğin e, yani Türkiye'deki Aleviler üzerinde estirilen bu e, korkunç e, saldırılara karşı e, örgütleyecek, insanları örgütleyecek bir işleri yok. E, Türkiye'deki her türlü antidemokratik uygulamaya karşı mücadele yürütecek zamanları yok onların. Onlar klavyelerin başında e, her bir sözümüze sayfalar dolusu yazı yazacak kadar zamanı olan arkadaşlarımız. Yani üzülerek söylüyorum bunu. O nedenle bütün kullandığım kavramları çok dikkatlice kullanmaya çalışıyorum. Ama ne hikmetse Bedri Hocam'ın babasından bahsettiği şeyi ben de dedemle ilgili söyleyeyim. Çok yerde söylüyorum. Dedemin de okur yazarlığı yoktu Bedri Hocam. Dedemin de, ben de dede, dedemden öğrendim, ebemden öğrendim e, Aleviliği. Onlara bakarak öğrendim, onların söylemlerinden öğrendim. O okuma yazması olmayan dedem aynen şöyle cümleler kullanmıştı bana. Oğlum, cennet de yok cehennemde. Cennet de bu dünyada, cehennemde. İnsan isterse bu dünyayı cennete çevirir, isterse cehenneme. Her şey insanın elinde diyerek omzuma elini koyup bana bunu söyleyecek bilgeliğe sahip, doğayla hemhal olmuş, doğayla barışık insanlardan öğrendik. Ve biz ziyaretlerden aldığımız bir küçük toprak parçasını ağzımıza atmayı onlardan öğrendik. Ne bilelim ki demir ihtiyacımızı oradan karşılıyorduk. Bilmiyorduk. Biz kimi kayalarda, kimi e, yerlerde işte oralara dua ettiğimizde öksürüğümüzün geçeceğini, hastalığımızın iyileşeceğini düşünerek oralara gittik. Psikolojik olarak kendimizi iyileştirdik. Kimi kaya koyuklardan içtiğimiz suyla e, birçok birçok e, e, dualar ettik kendimize, bir takım hayaller kurduk. Ve onlardan öğrendik. Odunu soba, sobaya atmadan önce yere vurmamız gerektiğini, içindeki börtü böceğin dökülmesi gerektiğini onlardan öğrendik. Ve biz onlardan öğrendik dağa taşa lokma bırakıp aslında koyunlarımızı, kuzularımızı parçalayan kurtların bile yaşama hakkı olduğunu, tilkilerin bile yaşama hakkının olduğunu onlardan öğrendik. Alevilik bu. Yoksa e, aşure, aşure içerisinde et koymayan biziz. Yoksa o dedikleri, tırnak içinde söylüyorum, Arap çöllerinde böyle bir gelenek yok. Bu bize ait bir şey. Ve on iki gün boyunca et yememek bize ait bir şey. Onlardan kopya ettiğimiz bir şey değil. Hiçbir coğrafyada e, böyle bir oruç yok. Yok böyle bir oruç. Yani iddia etsinler, bana söylesinler. Yani Arap Alevileri bile hırısı yaparlar biliyorsunuz. Etlidir o. Ama bizde de değildir. Yani bu inanç bize ait bir şey. Bizim geliştirdiğimiz, başkalarından da öğrenmiş olabiliriz. Başkalarından da harmanlamış olabiliriz ama bize ait, bize ait olan şeyleri başka inançlarla karşılaştırıp kıyaslayanlar aslında arkadaşlarımız kaş yaparken göz çıkartıyorlar. Ben bu konuda teolojik tartışmaları çok beceremeyen biriyim ama yaşamın içerisinden gördüklerimi sizle paylaşmak istedim. Zamana da uymak e, zorundayım. Teşekkür ediyorum.